Galiba köpekler bir şey yakaladı. Aşağıda kıyamet kopuyor. Azat, Yıldız, Doçka açıktı. Diğerleri içeride. Yani ürdükleri şey bir şey yakalamış gibi ürüyorlar. Ya da Azat'la Doçka boğuşuyor. Nereden geliyor baba ses? Ayı mı? Yani öyle böyle ürmüyorlar. Bunlar kesin bir şey yakaladı. Kar da yağıyor. Kar arttı. Ta bunlar neredeler şimdi? Fener de iyi göstermiyor kar yağışından. Kıyamet kopuyor orada. Bak sildik. Kar yağışı. Fener de göstermiyor. Kar yağışından. Ne oldu çok merak etmeye başladım.
Oluyor ya.
Allah Allah, gece gece. Gel gel gel. Gel. Köpekler ta ileri gittiler. Kar yağmasaydı en azından şöyle. Aa, orada bir şey var. Gel gel gel. Arkadaşlar o neredeyse şuradaydı. Biz buradan geldik, fenerleri görünce böyle kaçmaya başladı. Şu an Azat'la Zalım, Azat'la Yıldız şu an orada delirmiş vaziyetteler.
Efendim? Arabayla mı? Azat'la Zalım Yıldız çıldırmış vaziyetteler. Bir şeyin etrafında dolanıyorlar bence. Ayı. Baba o ayı. Tilkiye milkiye o kadar delirmezler. Ayının etrafını sarmışlar. Ayıydı arkadaşlar. Ya erkek bir ayı ya da yavrular olan bir ayıydı. Çünkü dediğim gibi tilkiye o kadar bağırıp kendilerini parçalamazlar. Azat ve Yıldız yani böyle kendilerini parçaladılar. Acayip hava şartları acayip bozdu şu anda. Köpekleri yaralamalarından korkuyorum yani. Ayı döner bir pençe atar. Hayvanları yaralar. Gel kızım. Şimdilik bir şey görünmüyor. Arkadaşlar lapa lapa kar yağıyor. Tabirini tam olarak yaşıyoruz şu anda. Çok fazla bir şey de görünmüyor. Gel Yıldız. Gel. Şimdi fener de bir işe yaramadı. Çünkü kar acayip yağıyor. Maalesef yani bir durum yaşandı. Şu anda bu görüntüyü size ancak bu şekilde aktarabiliyorum. Köpekler ayıyı kovaladılar, geldiler. Önümüzdeki zamanlarda bol bol bunu yaşayacağız. Şimdilik bu fragmandı. Ayılar bizim burada çok. Yakında bol bol görürüz. He Toşko sen de mi gittin lan? Azap. Köpeklerde bir şey var mı ona bakıyorum. Yani ayının pençesi. Adı üstünde ayı. Yani vurur. Hayvanları yaralar, yırtar, koparır. Yıldız kıyameti kopardı. Bunlar gerçekten güzel eş olacaklar. Gerçekten birbirlerini tamamlıyorlar. Hoşka. Arkadaşlar dediğim gibi o gelen ayıydı. Şöyle söyleyeyim, şu araba kadar mesafe kadar yaklaştık. Orada büyük ihtimal çevresini sardılar. Şunu bir temizleyeyim. Çevresini sardılar. Biz ayı da orada sağa sola dönüp onlara karşılık veriyordu. Bizim ayı fenerin ışığını görünce kaçmaya başladı. Onlar da peşine, biz kavuşamadık tabii ki. Ayı şuradan geliyor, şu dağdan geliyor. Bir de Karadağ'da var. Bu bahar oldu mu buralar böyle geziyorlar. Böyle gözünüzün gördüğü yerde geziyorlar. Allah'tan bakın gördünüz mü, hala temkinli ve hareketliler.
Allah'tan köpeklerin hepsi açık değildi. Yani büyük bir ihtimal boğarlardı. Yani 7-8 köpek birden çullandığı zaman ayıyı yorar. Sonra da boğarlardı arkadaşlar. Her yeri doldurmaya başladı. Büyük ihtimal yarın bayağı karlı bir sabaha uyanacağız. Azat ve Yıldız kalsınlar. Galiba duman da gitmiş. Bakalım dumanın hali nasıl? Nefes nefese kalmış mı? Evet, gitmiş galiba. Bu videoyu yarın yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Ayıları bol bol bundan sonra göreceğiz. Tabii ki sıkıntısız bir şekilde görelim. Köpeklerimize, bize ve ayıya da zarar gelmesin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.